Oyun Pınarı'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Sait. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas oynuyoruz ve çocukluğumuzun oyununu oynuyoruz. Yeni seriyle karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz abi. Eski günlerim aklıma geldi oyunu açınca. Benim çocukluğum size şu kadar söyleyeyim, bu oyunla geçti. Zaten bir tane laptopum vardı e, ve o laptopumu yani full G T A San Andreas oynayarak çürütmüştüm, çürütmüştüm. Bayağı bir çökmüştü yani bilgisayar. Eski bilgisayarım. Baya baya seviyordum ve oynuyordum ve ben de sizlerle tekrardan oynamak istedim. Şu C J'in, C J, C J artık nasıl deniyorsa onun evine git dedi ve şimdi onun evine gidiyoruz. Hop hop. Olmadı. Hop. Abi şu çeteleri hatırlıyor musunuz? Dombili, vay be. Bakın şimdi sataşalım şunlara, gel lan. Ananı satayım, kaç. Neyse şuna vurayım da. Yalnız kağıt gibi. Ananı satayım, kaç. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Vallahi öleceğiz öleceğiz. Atla. Hayır ölme sakın. Abi ilk bölümden bu kadar da şanssızlık olmaz ki ya.
Grove Street. Home.
Kaç kaç kaç.
At least it was before I fucked everything up.
Ne diyorsun lan sen? Ben de ana silah varmış. Hayırdır lan sen? Gel hele gel gel gel. Silah almışım o adamlardan. Farkında değildim ama az da ölüyorduk ya. Bu arada bunda bir şifre vardı. Soyan mıydı öyle bir şey. Baya güzeldi. Aha. Big Smoke görevin adı. Bizim adamımızın adı neydi ya? Onu unuttum. Aa, PlayStation mı? Az buz hatırlıyorum bu arada ama çok hatırlamıyorum. Baya eskiden oynuyordum.
Stop it! What are you doing? Carl, Brian, stop it!
Ha, Carl'lı galiba bunun ismi. Şimdi aklıma geldi.
Moms are here.
Annesi mi o? Kavga ediyorlar galiba.
They're up to something.
Galiba. Şu an anıları aklına geldi. Annesi ölmüş demek ki. Abi grafiklere bak ya, efsane. Duygulandı la, yazık.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke! It's me, Carl. Chill, chill.
Abi bizim şerefsiz adam da geldi. Bu bize ihanet ediyordu galiba.
Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets.
You wanna drive?
Hop şöyle enter'la geçebiliyorduk, tamam.
Yeah, that's cool.
Fazla tatavaya gerek yok.
Nice car, Smoke.
You know me.
It's not cut.
Abi şu radyoyu da kapatsam iyi olurdu.
Value in it. Keep it real.
Ben mi süreceğim, sen mi sürüyorsun? Ben sürsem iyiydi. Vay çete. Ama bu şerefsiz Dombili bize ihanet ediyordu.
Follow my lead.
Ben öyle hatırlıyorum. Hop. Vay be, hadi gidelim. Nasıl hızlı gidiyorduk? He tamam tamam hatırladım. W tuşuna basıp basıp çekerek. Hop.
Takes you back some, huh, C J?
Hadi lan. Kim daha hızlı lan?
Yeah.
Things has changed round here.
Oğlan adamlar hızlandı.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad?
Lan Dombili'ye bak nasıl bisiklet sürüyor. Ya Dombili yokmuş burada.
I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Bu arada bir dahaki bölüm alt yazıları açacağım. Şu an nasıl açıldığını bilmiyorum. Oyun İngilizce. Ama açacağım yani.
Your brain stops working?
Hop. Onları sü- Ah kaç kaç kaç. Kaç. Lan azıcık hızlı sürün, kıçınızı kaldırın ya. Lan çabuk sürün, adamlar geliyor. Ana benim de silahım var. Sen hayırdır? Ana bisiklette sıkamıyor muyuz? Kaç abi kaç, ölüyorum, kaç kaç. İlk kere dönemem, kaç. <laughs> Abi gıdım can kaldı. Hesoyam yazsam mı, hile kullansam? Ah fuck.
That's a foul ball, homie.
Abi ciddi misin sen? İlk bölümden ölmek ya. Bu kadar da eziklik olmaz ki. Bab ya ben yok ben böyle bir şey görmedim ya. İlk bölümden, görevden. Şuraları bir kere gösteriyor, geçemiyoruz, sonra geçebiliyoruz diye hatırlıyorum. Geç ya geç. Hadi. Bu arada inşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz de aşağıdan like atmayı unutmayın. Kaç bölüm sürecek acaba seri olarak çok merak. Aha. Bizim meşhur hayat kadınlarımız. İki çeşit veya üç çeşit de hatırlamıyorum. Böyle meşhur. Bu arada neyse, bunlarla ilgilenmeden tekrar gidip şey yapmak istiyorum. Hop. O görevi bitirmek, kaydetmek istiyorum ya.
You gonna have to walk now, sucker.
Bayağı o ne biçim bir şeydi ya.
In the swing.
Şu radyoyu da kapat. Hop tamam. Abi ses seslere bak ya. Efsane. Ana burası da gece kulübü yok, girilmiyordu buraya hatırladığım kadarıyla. Aa üç çeşit, bir de bu var. Bir de bu var. üç çeşit e, hayat kadını var. Abi bayağı efsane ya. Bu arada e, bu oyunu da Steam'den oynuyorum. Steam'den oynamak için yine Nazmi'den şey yaptım. Çok teşekkür ederim. Yani. Hop. Abi. Bu arada yani böyle, ben bir de G T A beş oynuyorum benim PlayStation'dan. Ya uzaktan yakından alakası yok. Böyle dönüşü, gaz, fren, uzaktan alakası yok. Hop şuradan yol ver lan. Bu arada korna falan çalınabiliyor muydu? Hatırlamıyorum. Şunlar da satılık evdi galiba. Vay bizim nigalar. Siktir lan. <laughs> Adam arabanın üstünde kağıt gibi duruyor.
Fuck's name are you doing?
Bak bak şimdi bak. Anam sana çarpmayacaktım. Oha oha, bisikletten olan şeye bak. Bu arada hile kullanmak istemiyorum ama canım böyle şeytan diyor ki şifre yaz şifre yaz diye Hesoyam. Ama yazmayacağım. Şifresiz güzelce bitirelim. Hop. Heh, tamamdır. Abi C J'nin evi de ne uzakmış bize.
You hit. It's on now.
Lan bir kalk. Ha ince kaç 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 kaç. Oh tamam, kurtulduk. Abi hayırdır siz, azıcık gelişeyim bekleyin siz. Azıcık gelişeyim. Hop şuradan da gidelim. Tamam, buraya kadar geldik yeter. Şöyle F. Hemen inelim. Ne basıyorsun lan? Ha, polismiş. Bu arada bunda kız arkadaşı falan da yapabiliyoruz. Öyle şeyler de var yani. G T A beşte olmayan şeyler bunda var. Hop gidelim hemen. Abi bir defa da ölürsem yazık artık bana, ben oynamayayım direkt. Bir defa daha ölürsem yazık yani harbiden. Hiç oynamayayım. Tekrar aynı yerleri gösterecek. Direkt geç onun için. Burayı da geç. Geç. Heh, güzel. Direkt olaya getir bana.
Follow my lead.
Koş çabuk koş. En arkada kalmak istemiyorum. Zaten bunlar kıçını kaldırana kadar ben bunları geçiyorum. Yavaş süreyim onun için. Bakar mısın ya?
Take you back some, huh, C J? Yeah.
Adam geliyor valla.
Things has changed around here.
Polis yardım et. Polis.
C J, watch your back round here, man.
Fuck, adam bana target atıyor.
I get so bad.
Kaçın lan. Kaçın lan.
I thought this was family turf.
Piç.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Neyse küfür etmeyeceğim. Abi adamı gördün mü? Beni ittirdi. Lan Dombili sen ne vardın? Çabuk ol. Lan bana niye sıkıyorsunuz? Adamlar bana target atıyor ya, şerefsizin evlatları. Çabuk çabuk çabuk. Abi ilk görevde bu kadar zor olmaz ki.
Move it, C J, move it.
Bu arada Dombili en arkada bana target atıyorlar ya. Şuradan çabuk kaç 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 kaç. Yolu öğrendim nasıl olsa, şuradan gidiyoruz. Siz gelin lan. Yoksa ben ölüyorum vallahi. Çabuk gelin lan. Aa, adam geri zekalı kaza yaptı. Gel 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 gel. Aha.
Shit, a Baller's car's onto us. Split up.
Aha ölüyor mu?
Keep up, motherfucker.
Motherfucker. Hadi gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Şu Dombili'yi de uyuz oluyorum ya.
You just a liability, C J.
He. C J diyor. Şu Dombili'ye harbiden uyuz oluyorum ya.
Why you bother coming back?
Bu arada o adama ne oldu lan? Tecavüz ediyorlar galiba.
Straight back into the game, right, dog?
İki gözünü kaşıkla çıkartıp. Ne böğürüyorsun lan?
Man, you're holding me up. Wasn't this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Fat, fet. Abi bu nereye gidiyor? İnşallah o adam kurtulduk bu arada o adamlardan ha. Bize target atıyorlardı. Lan Dombili sen kaçını kaldırabiliyor muydun lan? Ne yapacağız burada? Parkur mu yapacağız?
Look out! Wind in my hair.
I'm gonna fuck if you don't move.
Of. Devam et, devam et, devam et. Hayırdır? Benden iyi parkur mu yapabileceğiniz lan? <laughs> Eski G T A profesyonelcilerinden kim kaldı? Zıpla. Nasıl zıplıyoruz? C T R L ile, tamam.
Abi çok yavaşsınız ya. Oha lan araba. Ala adam bizim arkamızda hala. Üçüncüyü tecavüz etmiş, şimdi bize şey yapmak istiyor. Lan bas bas, araba geliyor, takla attı orada. Çabuk. Oğlum ne fake'ci bir insansın ya. Tamam ben yol biliyorum artık, dümdüz gidiyoruz. Za fake. Sıkma abicim lütfen abicim. Bu arada bunlardan fazla ayrılınca görev bitiyor herhalde. Hop şöyle kaldırımdan gideyim. Abi bunlara sık, bana sıkma. Koş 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 koş. Bisiklet sürerek koşabilen ilk insan benim. Hop. Ve geldim. Gelsenize lan. Heh. O dombili kıçını kaldıracak daha ya. Aa dombili gelmiş.
I invented all of it.
Üçüncü nerede lan? Ona da mı tecavüz ettiler? Ana orada tecavüze uğruyor. Bu arada klavye sesi geliyor olabilir. Gelsen lan. Ryder lan.
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
Büllük kafalı. Nasıl girdin lan oraya? Vay salak ya.
Hey, man, move.
Anam. Geri zekalı girdiği yere bak ya. Ana. Gel buradan gel, buradan gel, buradan gel. Abi ben ne biçim bir insanım? Gusüllüyüm ha. Biliyorum harbiden gusüllüyüm. Gel buradan, buradan gel. Mantığına sıçayım senin Ryder, buradan gel. Buradan gel. İndirip öldürürüm çocuk seni bak. İn lan. İn. Geri zekalı, kır şunu.
You gonna back down soon?
Ay adama vurma. Heh çık buradan. Mal ya. Videonun full kısmı zaten bu adamı kurtarmakla geçti. Hadi ya, hızlı hızlı hızlı. Abi bu arada klavye sesi çok geliyor olabilir, kusura bakmayın. Bisiklet sürüyorum hızlanmak için.
What's the matter?
Oh, terini de sildi, alnını sildi.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who was gangster.
Hadi hadi anca motherfucker.
Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
Aha üçü bu nasıl geldi lan, tecavüz etmemişler miydi bunu?
I ain't sure. Thought I might stay.
Geç, hiçbirinizi sevmiyorum. Bu arada ooo pested. Hemen gidip kaydedelim. Nasıl kaydediliyordu ya? Mutfaktandı galiba. Tamam tamam. Altı hours falan. Tamam geç bunları bana. Bir hesap bir kere yazsam ne olur, bir kere hesap. Ha, nereye? Şuraya kaydedelim. Yes. Ok. Tamam. Olay tamamdır. Bu arada mouse'un hassasiyetiyle G T A'nın hassasiyeti uyuşmuyor ya. Onun için ee, yani en aşağıya çektim.
What's happening, homeboy?
Ha, şunun yanına gidelim de bu arada bu başka saatlerde yapıyordu.
Nah, what's happening though, huh?
Tab.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove
Tamam fazla tatava yapma. Heh tamam. Bir de bu şarkılardan telif falan yiyormuşuz.
Hey, man, what you want?
Abi korktum ha, onun için direkt geçtim.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Şaka maka bir de telif yiyormuşum falan. Boku yerim. Hadi bakalım gidelim. Abi radyonuza sizin ya.
Hey, oh, Reese still run the barbershop?
Hop tamamdır.
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
Hop gidelim.
The way I let that
Old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever.
Bu arada bunlar bir şey konuşuyorlar ama, e, bir şeyler konuşuyorlar.
You got five minutes, I be cutting you like a D J.
Konuşurken ben de konuşmak istemiyorum yani.
So when you running off again?
I'm not.
Fazla karışıklık olmasın diye.
I'm taking a stand.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Tamam, fazla konuşma.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
Berber miydi burası? Burası berberdi ya da dövmeciydi. Ha, berbermiş. Barber yazıyor.
Make yourself comfortable, son.
Şarkına amcacım senin için etmek istiyorum şarkını.
You got a style in mind?
Heh. Şöyle bakalım. Niye değişmiyor?
Nice to have you back.
Niye çıkıyorsun lan? Abi bu şeydi galiba. Shift'le mi yapıyorduk? Öyle bir şey yapınca oluyordu. Enter'la çıkıyordu, tamam. Ne yapıyorduk biz bunu ya?
Come on, C J, take a seat.
Adımı da biliyor bak, C J miyiz? Yok lan, benim adım C J değil ki, I Q.
Your moms used to choose your styles.
Ha bak ne diyor? C T R L diyor. Tamam. C T R L yap bakayım.
When you're done making up stupid rhymes, come here to find a beat to steer you.
Ha, bıyık. Yok la, iğrenç oldu bu. Bu iğrenç oldu. Şunu yap.
Mess with sound? Right on, people, right on.
Hop, bu arada Steam'den birisi girdi. Bunu da hayır.
Understand that it's okay to be poor. There need to be poor people. We rich are the yin.
Heh, böyle. Hadi gidelim.
Hope you stick around longer this time.
İnşallah kabul eder bu arada görev. Lan dağla bak. Ana tövbe tövbe, kafayı yiyeceğim ya.
Here's the chair, C J.
C J'ne senin neyse.
You want it hip or fly?
İn aşağı. Bana iki yüz elli Y T'lik şeyi yap. Yapıştır.
Don't vote. Who cares?
Yok, yok be, bu ne, boka benzedim ya.
It doesn't owe you anything.
Şunu yap.
Government has better things
Yok tamam, temizledi. Abi bir daha çıkacak şimdi. Allah'ım ya Rabbim.
have everything you need.
Arkada da resimler var, zenci zenci.
Tell Big Smoke he needs a cut.
Adam sana beynine geçireyim senin ya. Son deneyişim artık, yeter. Vallahi yeter. Bu arada arkadan da korna çalıyorlar.
Sit yourself down, C J.
Ama C J deyip durma.
I can do all the modern styles, too.
Şuna yapıştır. Yok kardeşim, ben bunu almayayım. Şunu yap bakayım. Lan tamam, ver gitsin ya.
Looking like a player now, dog.
Sıkıldım artık, ver. Sonra değiştiririm ben bu saçı. Tamam, çık, quit. Abi tipe bak, mala benzedik bu arada ya.
Say
Kafaya bak ya. Hadi be.
You know something? I take it back.
Mutlu oldun mu lan?
Old Reese still got it cranking.
iki yüz Y T L verdim, saçımı uzattırdım. Senin sigarana.
Man, what's this?
Pro mu lan o?
Shit look ridiculous.
Pro galiba, kapkalın.
No respect for the hood.
He, pizzacıya gidiyorduk, kusuyorduk galiba.
All clean as shit. You looking too skinny, C J. Wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Şimdi bu ilk olayımız olacak galiba. Tamam kardeşim geç, tamam. Biliyoruz yani. Geç. Canım pizza çekti lan. Şakalar. Hiç pizzayı sevmem bu arada. Hadi geç yeter. Ay arabaya binme.
Don't you know what road rage is?
Arabayı da kilitlemiş şerefsiz. Polis. Bak adam akıllıdır. Şu adamla bir şeyimiz mi vardı? Ha yok, pizzacıya girdik. Bu arada kusana kadar yiyecektik galiba burada.
What do you want?
Wow. Ben menü istemeden bana menü veriyorsun ya.
Enjoy your meal, sir.
Hayvan herif.
Enjoy, sir.
Yalan. Kusasıya kadar ye.
Here you go, enjoy. Have a nice, cheesy day.
Hadi be.
Here, next.
Ne zaman ne zaman kusuyorduk? Aha kustuk. Aa sıçtık. Vallahi sıçtık.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
Aa adamın ismini ne biliyor? Ryder.
No one else is that small. I... This pizza parlor's no pushover.
Anam. Ne oldu lan, sanki biz burada pompalıyla ol- Aa pompalıyla geliyor adam.
What you waiting for, fool?
Kaç.
Take us back to the Grove, motherfucker.
Pompalıyla o adam olay çıkartıyormuş. Ben de biz çıkartıyoruz zannettim. Hop bir dakika şöyle bakayım, aynen. Hop şuradan gideceğiz. Abi ben de zannediyorum ki pompalıyla biz olay çıkartacağız. Keşke geçmeseydim o sahneyi. Yanlışlıkla geçtim.
Hands out my pocket.
Hop şöyle dönelim. Lan polis bize mi geliyor? Ana. Bize mi geliyor adam? Yok. Gerçi polis gelse e, yıldız çıkardı. Nereye gidiyoruz lan biz? Ha şuradan. Ne korna çalıyorsun lan? Anam. Adamın arabasını da bok ettik. Abi şu Steam'de şey çıkıp duruyor. Heh böyle koy. Sen düzeltirsin artık arabanı.
Better drop by and see Sweet. He been yapping on about that graffiti, too.
Evet tatava tatava geç.
Later, homie.
Abi adamın tipe bak ya. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Vur lan, vur lan, vur lan. Vur lan sen arabana, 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 sen arabana, sen.
Not enough horny women on this town.
Benim getirdiğin hale bak beni hayvan. Bebek.
I'm sorry about this.
<laughs> Yanlış anlamayın lan. Silah mı çekiyorsun lan sen bana? Sen bana silah mı çekiyorsun lan? Ha? O bak sen.
I'm society.
Ana. Senin ceşe- cesedine şey yaparım ha. Osururum. Dede. Bak şimdi.
Well, look at that, a gun.
That'll get me to heaven.
Headshot atayım mı lan sana? Heh tamam. Bu bölümü de kaydedip bu bölümümüzün sonuna gelelim. Beğenirseniz e, devam edeceğiz yani. Bu arada kaç ba- bayağı bir on beş dakika falan oldu herhalde. Polis geliyor bu arada. Polisin şifresi de e, zannediyorsam şeydi. A E Z A K mı? Ana polisler olsaydı bir çatışmaya çıkartırdık.
Hadi bakalım dışarıya. Aa sabah olmuş bu arada. Aa çatışma var. Şu görevi de yapsak mı acaba ya?
Hey, what's going on with your kids, C J?
Hadi bu görevi de yapalım da ondan sonra bitirelim bölümümüzü. Abi şu karılara uyuz oluyorum.
Come on, fat boy.
Watch out, fool.
Come on, fat boy. Fat boy, look at you, look at you.
Watch this, watch this.
Look who's here, it's running man.
Ah, <laughs> bam.
Iıı, Dombili'ye bak.
What you think, you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, C J.
Let them know you back on the set. The Johnson Brothers is rolling again.
La benim adım C J mi?
Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
Ne diyorsun lan Dombili?
You already spreading out, fat man.
Seni hiç sevmiyorum bak.
Let's play.
Çükün de yok zaten.
Let's see what you got, pork chop. Hey, wait up.
Nah.
Tamam kardeş, fazla konuşmayın. Gidelim. Yolu sen gösteriyorsun değil mi lan? O haritadaki ne lan? Tavuk galiba. Radyo açmayın bana. Gidelim hemen. İnşallah bu görev uzun olmaz diyeceğim ama uzun sürüyordu galiba. Boyaları, boyaların üstüne bizim boyamızı yapıyorduk. Hop. Neredeydi o yazı? Şuradaydı direkt. Tamam. Şöyle in. Aynen. Ben boyayacağım. Bak sen boyarsan küserim. Sen boyarsan küserim. Bak vallahi darılırız.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Sen boy... Şerefsiz ya, o boyamış. Neyse bunu da ben boyayacağım. Şuradan hop boyayalım. yüz lira mı verdi lan? Nereye gideceğiz şimdi? Nereye gideceğiz la? Çık. Hop. Şu duvarın arkasıydı galiba.
Give me that bottle, man.
Yok burası. Hayır. Oğlum boyarsak ağzımıza sıçarlar yalnız bunlar.
He's so down for the hood, he ignore me?
Bizi boyarsak bunlar ağzımıza boyuyorum.
Grove Street are slipping, man.
Onunu satayım. Hayır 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 hayır. Hayır yapma yapma yapma.
And I'll keep the engine running.
Tekrardan geldik bakalım bu sefer de aynı şeyi yaparlarsa sıçacağız galiba. Çünkü bu sefer hiç mermim yok. Hadi bakalım. Bunu boyadık tamam, şimdi ikincisinin yerini öğrendik ama o adamlar yine oradaysa. Oh tamam güzel, yok. Abi ben ne biçim bir insanım ya. Daha demin o çeteler vardı. Sonra o Ryder gitti bisikletle oraya takıldı. Ben ne biçim bir insanım. Vallahi kusurluyum ama ya. Ha, arabaya mı gideceğiz? İki tane miydi la? Tamam ben daha çok zannediyordum. Evin çatısına çıkıyorduk falan falan. İyi güzel iki tane ise. Lan şuradan çıksana. Heh. Ha şey galiba şimdi arabaya at, git, bineceğiz. Başka yerlere gidip orada boyayacağız. Hatırladığıma göre. Sen mi süreceksin arabayı? Yok. Senin şoförün var nasıl olsa. Öyle ellerini koymuşsun öne.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Yok eve gidiyoruz galiba. Bilmiyorum ya, değişik. Bakalım. Gidelim. Hop.
Yok yok, şeye gidiyoruz ya bildiğin, ee, bitmemiş görev daha. Baya baya boyayacağız diye hatırlıyorum. Evin çatısında fa- falan bazı yerler. Şöyle gidelim. Aynen de burası. Bizim bu adamlara kinimiz ne, şeyimiz ne ya?
C J, you asshole.
Oğlum bir çekilin, adamı hasta etmeyin. Heh.
You hit this up here, and I go up and do another hood.
Bizim bu adama kinimiz ne ki bu adamlara bunların dövmesini şey yapıyoruz. Şurayı da boyayalım. Polis amca kızmaz inşallah. Heh, şimdi çatıya çıkacağız. Abi ben de bir çatı çatı deyip duruyorum. Ne? Aha burada da çete var. Ne yapsam ne yapsam. Silah vereydiniz lan bari. İyi. Dur adres sor. He, o adamlar orada diyor ağzına sıçacak diyor. Şimdi bizim taktiğimizle yaklaşalım. Selamünaleyküm.
What the fuck?
Ben bir adres soracaktım abi. Abi adres sor- Lan sıçarım ağzınıza.
I ain't backing down.
Dombili.
Get that fool!
Gel lan. Gel lan. Bak. Lan adres soracağım lan. Bak vurma lan.
You ain't got no
Vurma lan. Vurma lan. Dombili bak. Bak ağzına ederim senin. Adres soracağız bir.
shit out.
Adam gibi durun. Bak ağzına ederim senin. Adam ölmedin mi lan sen? Oğlum kaç canlısınız be. Kaç canlısınız be. Boya. Heh boya çabuk. Bunların gerisi de gelir şimdi. Çabuk çabuk. Başka var mı? Yok, arabaya gidiyoruz. Hadi. Aa, dilimi ısırdım. Nerede lan bizim adam? Şu mu? Ha, daha boyayacağız galiba. Tamam. Hadi hadi çabuk. Hop buradan da çık. Heh tamam. Biz eskiden buraları şey yapardık. Kuzenimle böyle hack yazardık. Jetpack'le direkt çıkardık falan. Efsane günlerdi ya. Şurayı da boyayalım. Hop tamam, başka yok zannımca. Tamam, bizim keko da geldi. Tabi orada dayağı ben yiyeyim.
Carl, quick, get in!
Sus lan şerefsiz. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Çabuk. Çabuk ağzımıza edecekler. Çabuk. Çabuk kaç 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 kaç.
Get us back to the hood, C J.
Oh tamam, ucuz atlattık. Sen tabi ben orada dayağı yiyeyim. Adamlara adres soracağım ayağına. Sen burada otur beni bekle. Şerefsiz. Hop şuradan da gidelim. Ne yapıyorsunuz lan? Bu, bunlar bizden bu arada. Şöyle gidelim ve hop tamamdır. Senin tatavalarını dinlemek istemiyorum.
Like riding bike, ain't it, boy?
Geçer misin?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
Geçer misin? Sus lan, ben dayak yedim.
I'm kinda short, you know.
Konuşma.
Crash took all my paper, man.
Bak tipine senin şapkana.
Left me with nothing but small change.
Çakma lan o şapka.
Hey, get yourself a beer or something.
Pazarda gördüm ben, beş liraya almıştım onu.
I'll catch up with you.
Şerefsiz. Neyse. Hadi artık şey yaparsan. Hop iki yüz Y T L de buradan aldık. Şöyle evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Serinin hızlı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.